Merhaba değerli insanlar. Bir yayına daha hoş geldiniz. Arkadaşlar, okumuşsunuzdur. Bir haber çıktı, tabii internete düştü. Profesör Doktor Celal Şengör'e bir televizyon programından dolayı, oradaki programda konuştuğu konudan dolayı halkın bir kesiminin dini değerlerini aşağılamaktan dava açıldı. Soruşturma açıldı yani. Ben de bu davadan çok var. Elinin üzerinde bu davadan var. Halkın bir kesiminin dini değerlerini aşağılamaktan. Şimdi o programı ben izlemiştim. Baştan sona gerçekten Habertürk televizyonundaydı. Fatih Altaylı'nın programı. Orada da bir jeolog vardı. Göbekli Tepe'ye gitmişlerdi. Oradan bu yayını yapmışlardı ve orada geçen şey şuydu. Oradaki profesör Urfa'nın peygamberler şehri olduğunu, oraya Musa'nın, İsa'nın, işte neyse İbrahim'in geldiğini falan söyleyince Celal Hoca dedi ki onları geç. Hatta Ahmet Arslan da vardı. Yani Ahmet Arslan mıydı o profesörün adı da? O da vardı. Onları geç. İsa'nın, Musa'nın, İbrahim'in yaşadığı meçhul tarihte izi yok onların dedi. Ve bunun için dava açılıyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bir bilim insanına Diyanet gibi Türkiye'nin sırtında kambur, bedavadan geçinen, hiçbir değer üretmeyen, çoluğumuzun çocuğumuzun rızkını yiyen bir kurum dava açıyor. Ve başsavcılıklar bu davaya hemen dört elle sarılıyor. Biz de diyoruz, hatta ben Muhammed'in dahi Mekke'de, Medine'de yaşadığından şüpheliyim diye 50 sefer söyledim. Gidin açın sıkıyorsa. Diyanet müracaat et, git Suudi Arabistan'a. Peygamberin yattığı yer belli değil mi? Ziyaret etmiyor musunuz orayı? He?
Mescid-i Nebevi'de kim yatıyor? Peygamberiniz yatıyor. Açtırın. Yatıyor mu yatmıyor mu? Görelim bir orada. Şimdi ülke kalkınmasında hiçbir değeri olmayan, sıfır olan ama tüketimde başı çeken, dediğim gibi insanların rızkını haramca yiyen bir kurum bilim insanlarına dava açtırıyor. Ve bunu yapan başsavcılar. Başsavcılar kim arkadaşlar? Başsavcılar da inanın hukukçu değil. Hukukçu değil. Ya ilahiyatçıdır, ya AKP yandaşıdır, ya da bilmem ne, avukattır, şudur budur. Oralara getirdiler. Başsavcı yaptılar. Başsavcılar nereye bağlı? İçişleri Bakanlığı. Ve SYK'ya bağlı. O da İçişleri Bakanlığı'na. Adalet Bakanlığı'na bağlı. Adalet Bakanı kim? Bekir Bozdağ. Bekir Bozdağ kim? Hiç kimse bilmiyor. Kişiliksiz, şahsiyetsiz biri. Cumhurbaşkanı ne derse onu yapar. Onsuz soluk alamaz. Böyle bir insan da Adalet Bakanı, başsavcılar da oraya bağlı. Ve dolayısıyla da namuslu, haysiyetli, onurlu savcılar varsa harekete geçemiyor. Çünkü onların harekete geçebilmesi için başsavcıların izin vermesi gerekiyor. Başsavcılar da dediğimiz gibi direkt oraya bağlı. Ne oldu? Hukuk sistemi çöktü. Devrimcilere, ilericilere, Atatürkçülere, statükodan yana olmayan, değişimi isteyen, modern yaşamak isteyen herkese dava açılabilir. Kimler açılamaz? Bakın kimler açılamaz? Hırsızlara dava açılamaz. Soygunculara dava açılamaz. Anayasayı çiğneyenlere dava açılamaz. Açılamaz. Yolsuzluklara dava açılamaz. Malı götürenlere dava açılamaz. İktidar adına cinayet işleyenlere dava açılamaz. Açılmıyor da. Çünkü savcılar oraya bağlı. Bu sistemi önceden değiştirdiler. Ve bu sistem değiştirilirken şimdi güya sözde muhalefet yapan partiler horul horul uyudular ya da bilerek üstünü örttüler. Hani şimdi de çıkıyorlar diyorlar ki bir savcı arıyoruz. Ne savcısı arıyorsun ya? Ne savcısı arıyorsun kardeşim sen? Başsavcılar, savcılar başsavcılığa bağlı. Onlar da otomatikmen Adalet Bakanlığı'na bağlı. Adalet Bakanı kim? İşte o. Şahsiyetsiz, onursuz, karaktersiz bir adam. Gidip gelen bir adam.
Peki savcılar kimlerle beraber çalışır? Bu işleri nasıl yürütürler? Emniyetle birlikte, jandarmayla birlikte. Emniyet, jandarma kim? İçişleri Bakanı. İçişleri Bakanı kim? <laughs> Ayetel Kürsü'nün çocuklarıyız diyor ya. Ayetel Kürsü'nün çocuklarıyız diyen adam İçişleri Bakanı. Ve bütün ifşalara rağmen, bütün hırsızlıklara, cinayetle dahil hırsızlıklara rağmen, mala çökmelere rağmen, belgeli, ispatlı bir şekilde ifşa edilmesine rağmen hala görevde duran Ayetel Kürsü çocuğunun elinde bu da. Ayetel Kürsü ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Bakara suresinin bilmem kaçıncı ayetidir. En uzun ayetlerinden bir tanesidir. O onu söylemekle doğru söylüyor. Yani Ayetel Kürsü'nün çocuğuyum diyor. Doğru söylemiş. Çünkü Anadolu'da, Türkiye'de genellikle çocuğu olmayanlar, işte başı ağrıyanlar, beli ağrıyanlar, sırtı ağrıyanlar, neyse ki rahatsız olanlar, içine cin girenler, kadınlar, şeyhlere, şıhlara, imamlara giderler. Ayetel Kürsü yazdırırlar göbeklerine. Ya da muska yazdırırlar, boyunlarına takarlar. İşte bunun annesi bir tarikatçının yanına gitmiş, göbeğine Ayetel Kürsü yazdırmış. İşte o odada Ayetel Kürsü yazılan odada bu meydana gelmiş. Onun için diyor Ayetel Kürsü çocuğuyuz diyor. Yoksa onurlu bir Türk ya da bir Kürt Ayetel Kürsü çocuğuyuz demez. Arap da demez. Bir Arap da demez bunu. Ancak dediğim gibi bu söylüyor işte. Ayetel Kürsü'nün çocuğuyuz diye. Hadi Osmanlı torunuyuz dediler, anladık. Ayetel Kürsü çocuğuyum dediğin zaman İnek suresinin o ayetini dediğim gibi cemaat liderleri, imamlar, şunlar bunlar, cinciler kadınların göbeklerine yazarlar. Ya da muska yazarlar, fark etmez. Onun çocuğuymuş işte. O odada meydana geldiği için onun çocuğuyuz diyor. İşte emniyet güçleri de buna bağlı. Hangi savcı cesaret edecek de hırsızlığa, yolsuzluğa karşı dava açabilecek? Başsavcılar, dediğim gibi o tarikatçı, cemaatçi, o başsavcı rolünü üstlenmiş tetikçi, şeriatçı, vatan hainleri tepede durduğu sürece hiçbir savcı kıpırdayamaz. Savcı arıyoruz diyene kadar Çıkıyorlar diyorlar ki utanmadan savcı arıyoruz. Savcıları yetkisizleştirirken biliyordunuz bu yasalar çıkarken. Savcılar bütün Cumhuriyet Başsavcılığa bağlandığını, Başsavcılığın da Adalet Bakanlığı'na bağlandığını gayet iyi biliyordunuz. Bu değişikliklere müsaade etmeyecektiniz. Eğer gerçek samimiyseniz halka dönüş yapacaktınız. Buraya kadar getirmeyecektiniz. Bakınız, bir Diyanet gibi pislik yuvası. Bilim insanının ağzının açmasını istemiyor. Bilim insanının ağzını açmasını istemiyor. Şikayetçi olabiliyor. Ne cesaretle. Ne cesaretle. Bir profesörün, Celal Şengör gibi profesörün Türkiye açısından faydasını bir düşünün. Bir de Diyanet gibi haramzade bir kuruluşun Türkiye'ye zararını düşün. Ben de diyorum ki şimdi bir halk arıyorum. Halk. Bunların hesabını soracak bir halk arıyorum. Ne bir savcı arıyorum, ne de bir hakim arıyorum. Türkiye Cumhuriyeti'nin bütün kurum ve kuruluşlarını çalışmaz hale getiren bu dinci, ırkçı, faşist diktatörlerden hesap soracak bir halk arıyorum ben. Ne savcı arıyorum, ne de hakim arıyorum. Esen kalın değerli insanlar.